Downtown baby.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda Fatih Stars var. Hoş geldin Fatih Stars.
Arkadaşlar yine ben.
Hep Mehmet Fatih, hep Mehmet Fatih. Arkadaşlar bazıları izliyor. otuz dört izlenme var. Ee, kimse yorum yapmıyor. Ee, Brawl Stars oynayanlar I D'sini bıraksın. Arkadaşlık gönderelim. üç kişi oynayalım değil mi Mehmet Fatih?
Evet. Her zaman sıradan birini seçeceğiz.
Evet. Yani hep şunu seçiyorsunuz, beni seçmiyorsunuz falan demeyin. Değil mi Mehmet Fatih?
Ama biz oyuna girdik böyle yanlışlıkla.
Aa doğru. <laughs> Arkadaşlar. Neye girmişiz? Galiba çift hesaplaşma. Şu an bende açılmadı.
Benim kapanışımı yap bu sefer, tamam mı? Bye bye deme. Bye bye. Böyle diyorsun oğlum, hiç zevki kalmıyor ki. Bak böyle.
Evet ya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle yap oğlum.
Dın dırırı. Benimki hala açılmadı.
Telif yiyorum.
Benimki hala açılmadı Mehmet Fatih.
Aa ben öldüm ya. Ölmedim ölmedim. Rahat.
Lan beni oyundan atacak. Oyun kastı bende.
Sen de çekiyorum şu an. Oğlum, oğlum oyundasın işte.
Oyunda mıyım?
Yine kurt oynuyorsun.
Bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir beş dakikalık videoyu durdurayım. Sonra oyuna girdi mi e, açarım artık.
Ben seni tutuyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Mehmet Fatih'e bir göndereyim. Hı. Gel Mehmet Fatih.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar sonuna gittik şu an.
Evet. E, aç, başlatıyorum. Başlattım.
Başlat.
Arkadaşlar az önce küçük bir internet sorunu yaşadık. Girmedi oyuna.
Evet şimdi sonuna gitti, daha güzel oynayacağız.
Şimdi de öyle olursa. Ha şimdi girdi. Gel.
Yine şükür şükür.
Ben burada
Arkadaşlar ben ben bu hesabı ne yapacağım söyleyeyim mi? Ve dostluk maçında Discord'a geleceksiniz arkadaşlar.
çek.
Ben size o canlı yayında şu takım kodunu falan göstereceğim. Bu kazanana bu hesabı vereceğim.
Nasıl vereceğim onu bana söyle.
I D ama şeyi var. Instagram'ını öğrenirim kanka. Oğlum. Oha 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 ya ama ama sen beni alamaz.
Ben öldürdüm.
Gitme sakın. Öl, öldün ki öldün oğlum. Aha öldüm ne dedim.
Hoş geldin.
Ne dedim? O seni alır. Aman öl. Oğlum gör ya, ölsene, benim kararım doğru çıktı. Hayır belki ben değilim ha. Ben Tara'ydım. Tara'ydım ben. Ben Tara mıydım?
Evet.
Ben Tara mıydım?
Hadi. Adamsın.
Aa, oluyor. Ben bunu sana gelince alacağım.
Benim yükümü de al. Tamam bekle. Bence ben alayım. Sen alınca şey oluyor. Bana gelmiyor. Ben alayım.
Ben aldım.
Bekle. Dur.
Ben aldım.
Neyse. Devam edelim. Şuradalar mı?
Ya yine.
Şuraya bir vurur.
Niye ya?
Aa, mister P'nin taridi var. Aa, geliyor geliyor. Oğlum.
Oğlum alsanıza. Seni bu öldüren şey değil mi?
The Game. Hayır, bu beni öldürmedi. Benim şey Sprout öldürdü galiba. İşte gidiyorum. Aha. Canlarını çok azalttım.
Kanka kanka.
Topuk.
Bu can. Lan oğlum canlar çok azalmış gerçekten ya.
Az önce azdı.
Gerçekten.
beş, dört, üç.
Nasıl dayanayım size?
Neyse.
Ben buraya kalayım.
Brock al sen. Ben ne alayım ya? Ben de mister P alıyorum.
Bakalım karakter yapma. Efecan savaş kutusu var. Oha! Karakterler! Ben de çıkmadım.
He he. Bak bende dokuz bin, ay dokuz binde bir tane mega kutu var.
Oğlum.
Bir de elli dokuzda şeyde, e, Brawl Pass'te elli dokuzda var da olmuyor. Hadi başlayalım. Ben
Tamam.
alalım. Ay.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet bakalım.
Bu video çok konuşamıyoruz arkadaşlar. Değil mi Mehmet Fatih?
Çünkü iki saattir oynuyoruz. Çok yoruldum. Oyundan da çok bakın şimdi. Bak bak şimdi bak. Biz tak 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 tak. Tak oğlum öyle. Öyle dersin. Sen gücünü bileceksiniz.
Kardeşim bunlar çok kötü oynuyor. Aa, bunları öldürelim. Gel gel bunları öldürelim.
Aa, aa, var.
Aa, kafayı yemiş.
Aa!
<laughs> Aa, aa.
Ben öldüm ya. Lan oğlum, çekil mi? Tamam.
Mehmet Fatih böyle bir durumda ölürsen seni var ya videodan atarım diyeceğim de.
Videokiler.
Videoyu silerim.
İleride bu.
Attım ultimi ben. Aa, şurada şurada şurada. Karla bak, on yüklü kaçıyor bizden galiba. on yüklü mü? altı yüklüymüş ve ben öldürürüm. Lan!
Lan ooo! Bir kişi aldık. Neyse Efecan bu kadar.
Bu kafayı yemiş. Hı, yine burada da burada birincilik sağlansın.
Direkt devam ede bas Efecan.
Tamam.
Tekrar oynaya bas.
Tamam hadi devam.
Hadi çıkıştı da.
Aa, direkt çıkışladı lan. Ve ah, elli üç.
Ne son dönemlerde bu.
Hadi bir daha.
Son dönemlerde böyle oluyor arkadaşlar.
Evet. Ben e, tekliğe giriyorum. Tekrar oynaya basmaya çalışıyorum. Yok. Tekrar oyna kaybolmuş. Abi ben tatil...
Kanka sakın şu üstteki kutuya dalma, ben onu alacağım ama adam gelirse vuracağım ben. Hani arkasından daha iyi vuruyor.
Hop.
Ama gene var burada gene.
Oğlum ölüyordum lan oğlum ya. Öldüm. Adamsın. Ben şunları alırım.
Kanka bak kutunun şu tarafına saklan.
Konuş, konuşmayı unutmam.
Kardeş. Burası bizim meşhur kübiriken ben seni. O dokuz yüklüyüz kanka.
He.
Arkadaşlar.
Oğlum yine bir şov. Bir de kim başında daha bir takım var. Ay.
Sende şeyi yok mu bunun? Şuradan bir fırlatayım şöyle şöyle. İyi çok güzel.
Oo, keskin nişancı. Aa bir dakika, mister mister P kim?
İyi on yüz.
Aa biz Aa sen mister P misin?
Evet. Kaç saat kaç saattir mister P'yiz ve bizim benim tar
Ben öldüm mü? Kanka bu video kaç dakika oldu?
Kanka şu an yedi dakika oldu. yirmi dakikalık bir video olacak. Anne.
Oo, çıkarttım.
Aa neyse öldük. Evet, ölmedik.
Ölmedi.
Arkadaşlar bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri geldik. Mehmet Fatih hazır ver.
Verdim.
Arkadaşlar benim yüzümü görmek isteyenler Mehmet Fatih biliyor zaten değil mi Mehmet Fatih? Hayır.
Ben tam tamına iki like gelirse, iki like gelirse.
Niye iki like? Arkadaşlar bakın otuz kişi, ilk videoma attığım ilk videoma otuz dört kişi görmüş.
Oğlum yüzüm göster artık.
O otuz dört kişiden onu beğenirse yüzümü gerçekten göstereceğim. Hatta facecam'li video çekeceğim.
Evet ben. Artık gerçekleri görmen lazım. otuz dört kere bak.
Aa öldüm öldüm. Bir dakika ben kıpırdamayı unuttum.
Bir sanki bilgisayarını oynuyor ya. Bak kıpırdamadı.
Aa!
Kıpırdamadı.
Bende de öyle oldu. Gitmeye çalıştım olmadı.
Ee, bak oğlum.
Bir daha hadi tekrar oyna.
Tamam.
Arkadaşlar biz biraz daha oynayalım.
Arkadaşlar Efecan'ın introsunu ben beğenmedim. Ama benim introm çok güzel.
Şunu kırayım ben. Sen git. Sen git başka kutuları kır, bu benim.
Efecan'ın farklı intro bulmaya çalışacak arkadaşlar.
Bekle, sesin çok az geliyor. Konuş. Ne diyeceğim?
Efecan farklı intro bulacak arkadaşlar. Çünkü çok kötü. Oğlum öleceğim. Oha vuramıyor. Oha vuramadı iş.
Ee...
Oğlum lan iş vuramadı.
<sighs>
Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Yeni hesap açın. Brawl Pass'te ikinci kademede yüzde yüz hep karakter geliyor.
Arkadaşlar Mehmet Fatih'in sesi çok gelmiyor. Mehmet Fatih sesin gelmiyor. Bir şey mi yaptın?
Kanka ben bağırarak konuşayım o zaman. Oğlum bak şimdi. Bak Brawl Pass'i alıyorsun.
He?
İkinci şeyde almadan da oluyor. İkinci kademede veriyor sana karakter.
Nasıl?
Oğlum veriyor sana.
Nasıl? Ben bilmiyorum.
Bilerek aldım.
Söyle nasıl?
Bak şimdi Brawl Pass'i almıyorsun ama ikinci kademede yüzde yüz şey yok.
Karakter çıkıyor.
Hmm.
Bana çıkmadı.
Çok ender çıkıyor ama. Çok şanslıysanız arkadaşlar. Ama çok arkadaşlar çok şanslı. Oğlum daha üç takım var. Ben bunu son oğlum internet gidiyor.
İnternet mi gitti? Ah, şurada şurada şurada.
E, arkadaşlar Efe'nin bin abonesi falan olursa para kazanırsa bilgisayar alır. Ondan çeker.
Ya bilgisayar alacağım ya da yeni bir tablet alıp oradan e, kamerasını daha güzel yaptıracağım. Hı, ne oldu? Tamam.
Bu yine ölmedim ya. Al tek. Al tek.
Slow motion'da oynuyorum sanki. Arkadaşlar intromu beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz yeni bir intro koyayım.
Bir şey mi? Of. Bak tek atacağım Efecan. Uğraşma ya. Bu neden bulaşıyor lan?
<laughs> Mehmet Fatih sesin böyle kısık kısık geliyor.
Arkadaşlar ben bakacağım çünkü abi çok sinirli gibi geliyor mu sesim?
Biraz. Bana göre.
Videoda sesim çok olsun diye büyük sesle konuşacağım. Arkadaşlar bir şey bulamadım konuşacak bunu diyeceğim. <laughs> Bulamadım.
Bulamadım diyorsun sonra e, arkadaşlar şunu söyleyeceğim bulamadım diyorsun. Neyi bulamadın? Kardeş.
Bulamadım şeyi. Oğlum ama bu şey ama bu şeydi ama bu şeydi ya. Bu bir tam bir şeylik. Bu tam bir şeylik ama. Efecan video kaç dakika oldu lan, ben çok sıkıldım.
on bir.
Bir dakika yapalım, videoyu bitirelim sonra.
Bence on beş dakika yapalım arkadaşlar. Çünkü şimdi yemek yiyeceğim ben. Ha? Ben bekle şu maç bitsin geleceğim. Arkadaşlar bu maçtan sonra ben şey yapacağım zaten.
Ama ben
Yemek yemeye gideceğim. Videoyu bitireceğim burada.
burada bitirme, on beş dakika olsun.
Tamam.
Topuna gireriz. İki maç atarız, bitiririz.
Burada var mı?
Arkadaşlar benim sesim az geliyor diye bağırmak zorunda kalıyorum. Yani zor, zor bu.
Evet sesin çok az geliyor ve of.
Hadi bakalım.
Alayım mı alayım mı alayım mı alayım mı? Al al al.
Dilara bardak getir. Korumam var o yüzden. Korumam olduğu için de aldım.
Ve bir ve bir.
Of aldım.
İki. Bitti.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar Efecan kalitesi neden düşük? Çünkü Efecan yüz, yüz seksen, bin seksen p'yi almayı bilmiyor.
Evet, bunlarla yürüyüş yoluna çıkacağız.
Evet. Bir...
Savaş, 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 savaş.
Hayır sen bu tarafa bunu biz yiyeceğiz.
Ne etmesi var şu Özlem şeyin paketi var.
Bunu yapalım. Hayır, ödül avı, ödül avı.
Ben Barış'ı hiç sevmiyorum.
Ya.
Oğlum kaç tane gönderdin? Gördün mü?
Bakayım. otuz. <laughs> Bir dakika.
Bu da sevmiyor.
otuz otuz iki tane gönderdin.
Dilara da sevmiyor. Kimse sevmiyor.
Hangi karakter alayım?
Geçici bir çocuk gibi görüyor.
Kanka ben Shelly alayım, sen Cin al, sen çekersin ben vururum.
Ağladığında her istediğini yapıyorlar.
Shelly Cin, Shelly Cin.
Çok şımarık bir çocuk.
Cin alıyorum.
Anne bana da cacık verir misin?
Cin aldım ben.
Burada geri zekalı.
Hadi başla.
Hayır ben içmiyorum zaten.
Shelly'mi buldum ha tamam.
İlk defa bu kadar güzel bir yemek yiyorum şu an.
Evet. Efecan sen oğlum bir şey diyeceğim, ödül
Mustafa bugün beyaz arabayı sattı ha.
Hmm.
avı değil miydi?
O yüzden Gülşen yine arkasına ağlıyor.
Lan ödül avı açtım.
Ağlıyor muydu?
<laughs>
Ama sen dedin ya şey aç diye Galaxy Arena.
Oğlum kaç beri o arabayla
Ve
Oğlum sen sonra değiştirmedin diye
döndüm lan ben.
Biz de araba alalım ya.
ben yine al dedim.
Sucuk.
İyice karıştı. Of tek at.
Zeynep o arabada doldu.
Oo, kendi kalesine kendi kalesine gol attı.
Kola koymayacak mısın?
Arkadaşlar.
Trickshot kendi kalesine.
Kanka çektim. Öldürün. Şunu öldürün Furkan Uyu.
Efecan başlığı buldun. Efecan başlığı buldun.
Ney?
Çok şanslı.
Önemli değil.
Çok...
Niye? De banyo mu yaptın bugün sen?
Hı hı.
Adam kendi kalesine gol attı.
Artık günde bir de
Gelsene.
Evet.
Saçlarından belli zaten.
Tak vur. Tak vur.
yemin et.
Tak vur.
Gerizekalı gelsene.
Bekle. Dur. Şu ölmüyor ya.
Efecan.
Oğlum çok şanslısın ya.
Sabahki börek hala duruyor mu? Yiyeceğim onu.
Salak senin bu kardeşin oğlun.
Ha.
Bekleyin, geliyoruz.
Kakadan.
Arkadaşlar video. Lan pas at, pas pas.
Mikrodalgada ısıttığımız bir kere ısıtabilirsiniz.
Pas atın. Al.
Başka ısıtamazsınız.
Hayır, atamadım, atamadım.
Isıtmadık lan fırında şeyde.
Vur vur.
Isıtmadık zaten şu an.
Bana lan ne yaptın?
Lan oğlum. Onu çek.
Bize de kakao börek getirmişti.
Çekebilirsem çekeceğim. Yanlış karakteri çektim, yanlış karakteri çektim. Biz bu maçı kazanalım var ya.
Babam bize peynirli börek getirdi.
Sen niye gelmiştir gelmiyor?
Ders çalışacağım.
Hadi on dört dakika oldu Mehmet Fatih, hadi hadi.
Bugün ne çalışacak?
on beş dakika az kaldı.
Tamam içersin gittin.
Ya.
Ve Dynamike ultisini atarsa tam.
Sabahtan beri seni
Of hadi hadi ben de burada çok güzel bir hamle yaparsam.
Vallahi.
At at. Sana danan karakteri bana söyleme. Çünkü ben öldüm.
Keşke derin de olsa.
Ee,
Oğlum dondurdu.
Ne? Arkadaşımız.
Dondurdu.
arkadaşlar arkadan ses geliyorsa ablamla yeme yemekle konuşuyor da o yüzden. Ve hayır, yardım edin, yardım edin. Adamsın. Hayır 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 hayır. Adam değilse şaka yaptım. Ee, öldürün. Bir vuruş.
Ben nerede doldum?
Neyse.
Neyse Efecan bu videonun uzamasını çok istemiyorum.
Bir de yemek ye.
Geldi.
Börek getireyim mi?
Tamam. Bitti, bu kadardı ya.
otuz altı Kaç dakika oldu Efecan?
on beş dakika, on dokuz, on, yirmi, yirmi bir.
Hadi Mustafa beni arabasında bir tane bulmuşum ama şeyde, Honda evinde.
Ya neyse hadi. Hadi bitiriyorum.
Ben bitireyim mi?
Bitir.
Bunun rengi ne lan?
Evet abi, neyse sen bitir ya, senin videon.
Ben bu arabayı pembeye boyatacağım.
Ee, ne
Sen bitir, sen bitir.
Nasıl döverim motoru?
diyecektik? <laughs> Unuttum.
Biz de araba alacağız.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın.
Maraş'a öyle gideceğiz.
Kendinize ben şu an sana nasıl kapatacağımı söylüyorum.
Ahmet abi gelsin oradan başla.
Sakın kapatma.
Tamam.
Sonra hoşça kalın böyle.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Büyük.
Bay bay.